Şimdi bir de önemli bir durum daha var bugün Azerbaycan özelinde. Hemen onu verelim. Oğuzhan Bilgin'in bir yorumunu alalım. Sonra bir reklama gidelim. Reklam dönüşü de Azra'ya bağlanıyor oluruz. Azerbaycan dış politikada izlediği şeffaf diplomasinin aslında karşılığını aldı bugün. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev uçak kazası sonrası çok kararlı bir duruş sergilemişti ve Moskova'nın Azal uçağını düşürdüğünü kabul etmesini sağladı. Putin'den de bir özür geldi. Çarşambadan bugüne neler yaşandı? Arkadaşlar, izleyebiliyor muyuz VTR'mizde? Tamam, bir izleyelim, ardından Oğuzhan Bilgin'in yorumundan sonra reklama gideceğiz.
Eba, кит там. Ёб твою мать!
Azerbaycan bir kez daha uluslararası arenadaki diplomatik gücünü gösterdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kararlı duruşu Moskova'ya seçenek bırakmadı. Azal uçağı çarşamba günü Grozny'ye giderken rota değiştirerek Kazakistan'ın Aktau kentinde düşmüştü. O sırada İlham Aliyev Rusya'da düzenlenecek Bağımsız Devletler Topluluğu toplantısına katılmak için yoldaydı. Haberi alır almaz Azerbaycan'a geri döndü. Kabineyi acil toplantıya çağırarak olayın soruşturulması talimatını verdi. Rusya Sivil Havacılık Kurumu'nun hızla yaptığı ilk açıklamalarda uçağın kuş sürüsüne çarptığı iddia edildi. Ancak Aliyev ortaya atılan iddialara inanılmaması gerektiğini net şekilde vurguladı. Süreci tamamen şeffaf yürüttü. Azerbaycan'ın ulaştığı ilk bilgilere göre olayın nedeni kuş sürüsü değildi. 67 kişiyi taşıyan uçak Rus hava savunma sistemlerinin hedefi olmuştu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev spekülasyon yaratmadan sadece gerçekleri dünyayla paylaştı. Kremlin Sarayı ise hala uçağın Rus füzesi tarafından hedef alındığını kabul etmiyordu. Ancak sürecin sonunda Moskova hatasını kabullendi. Skandaldan 3 gün sonra Rus lider Vladimir Putin Aliyev'e resmi özür telefonu açtı. Azerbaycan Rusya'dan beklediği resmi özrü aldı. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Rusya hayatını kaybeden 38 kişinin yakınları için nasıl bir adım atacak? Bu sorunun cevabı ilerleyen günlerde belli olacak.
Evet, aslında bu diplomasinin önemini görüyoruz burada. İlerleyen dakikalarda Türkiye'nin başarılı dış politika trafiğine, diplomasi masasında yürüttüğü başarılı çözümlere de tanıklık edeceğiz, anlatacağız, konuşacağız yorumcularla birlikte. Şimdi Oğuzhan Bilgin nasıl değerlendirir bu süreci? Putin'in özür dilemesi. Çünkü Kremlin'den şöyle bir açıklama gelmişti. Peskov dedi ki soruşturma süreci devam ediyor ve bu süreç bitene kadar herhangi bir değerlendirmede bulunmayacağız. Bunun üzerine bu özür geldi. Ne dersiniz?
Şimdi öncelikle bu uçağın, Rusların uçağa vurması sebebiyle hayatını kaybeden Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize başsağlığı diyelim. Azerbaycan'a, bizim canımıza, ciğerimiz, böyle her şeyimiz olan Azerbaycan'a buradan taziyelerimizi iletelim. Şimdi bu uçak, biliyorsunuz ilk başta kuş sürüsü falan filan dendi. Böyle meselenin biraz üstü kapatılmak istendi. Hatta sürecin aşamaları daha sonra ortaya çıktığı zaman da biz ne gördük?
Aslında ilk etapta bir Rus hava savunma sistemi yolcu uçağını vuruyor. Sonra yolcu uçağı bölgedeki diğer Rus havaalanlarına iniş izni istiyor. İniş izni verilmiyor ve tam bu süreçte bir takım elektronik harp sistemlerinin kullanıldığı iddiaları var bir yandan ve uçak Hazar Denizi'ne yönlendiriliyor. Ve o pilot galiba rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. O bence çok kahramanca bir süreçle uçağı Hazar Denizi'ni aşırtarak, aşmasını sağlayarak Kazakistan'a vardırıyor ve biz o sayede öğreniyoruz ki bu uçak vurulmuş. Aksi halde bu uçak Rus hava sahasına düşseydi veya Hazar Denizi'ne düşmüş olsaydı belki de bunun üzeri kapatılacaktı. Şimdi o zaman burada bir takım sorular var. Şimdi Rusya bir Ukrayna SİHA'sı olduğunu düşünerek vurduğu iddia ediliyor. Rusya bir Ukrayna SİHA'sı ile Azerbaycan'ın yolcu uçağını birbirinden ayırt edebilecek, edemeyecek kadar askeri ve teknolojik olarak geri ve iptidai bir ülke midir? Yani Rusya bu mudur yani? Ya da bütün bu süreçlere dair şeffaf bir soruşturmayı bütün dünyaya ve özellikle de Azerbaycan'a açık bir şekilde yaparak bu süreçte neler yaşandığını açıklayarak, açıklığa kavuşturarak kamuoyu vicdanı tatmin edecek midir? Buradaki esas konu budur. Yani önce üzerini kapatmak istediler, soruşturmayı engellemek istediler. İşte kuş sürüsü vesaire bir takım işte kabin içerisinde bir takım şeyler, oksijen tüpü patladı dediler. Yani bu süreci kapatmaya dönük bir süreci işletmeye çalıştılar. Çünkü Ruslarda şöyle bir şey var. Tabi Çarlık'tan kalan, Sovyetler Birliği'nden kalan böyle ya biz bir şey yaparız ama yani biz Rusların böyle kendini üstün gören bir tarafı var eski Sovyet coğrafyasına karşı. İşte bu tavra da, bütün o üstünü kapatma sürecine de, o girişimlere de Azerbaycan gerçekten çok böyle akıllıca ve şahsiyetli bir şekilde direndi. En başından beri bu sürecin açıklığa kavuşturması için ilk günden beri inatla kararlılıkla durdu.
Sayın Bilgin,